Evet, merhabalar, hoş geldiniz bugünkü açılımımıza. Yine aklınızdaki kişiyle ilgili bir açılım yapacağız. Ama söylemek istediğim yine bir şeyler var size. Yani her şey Rabbimden, her şey Allah'tan. Ee, bu dünyada yaşamamız gereken şeyler var ve bazı kişiler ve bazı durumlar için çok da önceden plan yapmamamız gerekiyor. Çünkü hayatın bizi nelerle sınayacağı, karşımıza neler çıkacağı, yani bir günde bir saniyede hayatımız değişebiliyor. Evet, bunu niye söylüyorum? Şu an bir şeyle uğraşıyoruz. Bir adli süreç içindeyiz. Yani ailem diyeyim ben size, sıkıntılı bir dönem içinde. Ben yine de buna rağmen bir açılım yapmak ve işlerime devam etmek istedim. Çünkü aksattığımı düşündüm ve sizin de beni ayakta tuttuğunuzu düşündüğüm için, yani benim tutunacak bir dalım siz olduğunuz için bu açılımı yapmak istedim. Bana dua ederseniz, aileme dua ederseniz, eğer yani bir şekilde hayatınıza dokunuyorsam beni çok mutlu edersiniz. Dualarınızı bekliyorum. Çünkü ben burada her zaman sizin için dualar ediyorum. Bunu bilin. Alma verme dengesini aramızda kurduğumuzu düşünüyorum. Bunun samimiyetine güvenerek de size bunu söylemek istedim ve işte şunu da söylemek istedim ki hayatın bize ne getireceği, bir saniyede nelerin değişeceği, bir günde hayatımızın ne şekilde değişeceği hiç belli olmuyor. Hiç belli olmuyor. Yani bu açılım da zaten buna yönelik bir açılım olacak. Şimdi aklımdaki insan bana ne söylemek isterdi mesela? İşte geleceğimizde ne var? Şimdi gelecek enerjisi nedir? E, gördüm geleceği şu tarihte gelecek değildir. Enerjilere göre yorumlanır. Daha çok akışta kalmak. Bu insanın sizin hakkınızda ne düşüneceği ya da karşınıza belki başka hayırlı bir şeyler çıkacak ya da sizin bu insanla yolunuzda başka e, hayırlı durumlar var. E, olumsuz gördüğünüz durumlarda belki olumlu işler, olumlu gördüğünüz durumlarda da belki hayırlara vesile olacak işler var. Değil mi yani? Bilemeyiz, bilemeyiz. Şu şimdiye kadar neler gördük, neler yaşadık bilemiyoruz işte. Bize hayat ne getirecek, zaman ne getirecek? Tamam, şimdi buraya odaklanalım. Bu konudan hiç şaşmayalım. Aklımdaki insan bana ne söylemek isterdi? Şöyle bir e, buna odaklanalım, buna niyetlenelim, sizlere niyetlenelim aklınızdaki kişiye. Kartlarımızı karıştıralım ve bir bakalım. Kupa Kraliçesi, Para Ası, Para Dokuzlusu, Değnek Üçlüsü, Değnek Kraliçesi. Şöyle bir baktığımızda, şimdi Kupa Kraliçesi ile açılımı yaptık. Yani bu insan sizin hakkınızda diyor ki ezan okunuyor. Şu an belki ezanı duyuyorsunuz. Ben videoyu durdurmayacağım. Ben devam edeceğim.
Yani bu, bu buna engel değil, tamam mı? Eğer sizi rahatsız ediyorsa dinlemeyebilirsiniz. Çünkü yorum olarak geliyor, ezan başladı, keşke e, videoyu durdursaydın. Hayır, ne alakası var? Ezanımızı da dinleyebiliriz arkadan. Ezan, yani ezan başlayınca susmak nedir? Şey, kopmalık müzik açmadık burada. Dans etmiyoruz, tamam mı? Saygımız var tabii ki de ezanda. Arkada yani. Ne olacak ki şimdi ezan başladı, aa videoyu durdurayım, dinlemeyelim. Dinleyelim, arkadan da ezanımızı dinleyelim. Ne olacak? Devam ediyorum. Şimdi Kupa Kraliçesi ile açılımı yaptık. Şimdi ne, ne diyor bu insan sizin hakkınızda? Burada cinsiyetin bir önemi yok. Karşı taraf sizin için şöyle düşünüyor. Yani siz bir kere e, evet çok fazla kafaya takmışsınız. Bu aklımdaki kişi benim hakkımda iyi mi düşünüyor, kötü mü düşünüyor? İşte biz bir şeyler yaşadık ya da aramızda bir takım şeyler geçti ya da platoniyim ben falan. E, çok fazla endişe ediyorsunuz. Bunun, bu insan aslında bu konuda endişelenmenize gerek olmadığını söylemeye çalışıyor. Yani e, bu insan için sizin hakkındaki düşüncelerinde bir şeyler yolunda. Bunu böyle söyleyebilirim. Biraz sizin sakinleşmenizi isteyen bir yapısı var. Biraz kendisi bazı şeyleri zamana bırakmış ve yaymış. Aslında sizden de bunu bekliyor ve olumsuz düşüncelerinizi aslında geride bırakmanızı da isteyen bir insan. Yani tabii ki burada net olmayan konular var. Bunları merak ediyorsunuz ama bu insan sizin ona bir fırsat, bir şans sunduğunuzu düşünüyor. Yani sizin hakkında burada güzel düşünceleri var bu kişinin. Bunu mesela size söylemek istermiş ya da belki de belli etmiş. Böyle söyleyebilirim ama zaten şu an konuşmada ve iletişimde ben bir problem olduğunu düşünüyorum. Bu kişi aynı zamanda maske takmayı seven bir kişi kendisi ve bazı şeyleri, bazı durumları kontrol altında tutmayı e, seviyor. Ve kontrol altında tutarak göstermek istiyor. Yani bu nedir mesela? E, benim dediğim olur, benim dediğimi yaparız. Ben bu şekilde istiyorum, sen de buna uy ve siz daha çok onu ayak uydurmaya çalışan bir e, yapıdasınız. Bunu da biliyor. E, ama çok güçlü, çok otorite sahibi bir insan diyemeyeceğim ben bu insan için. Biraz daha sadece bunu oynamayı seviyor. Öyle söyleyeyim. Ve bu kişi mesela aklınızdaki insan, bu kişiye odaklandığımızda insanların kendisi hakkında ne düşündüğünü yönetmeyi seven bir insan. Yani biraz dışarıya karşı da bu insanın oyunculuğu var diyebiliriz açıkçası. Şimdi sizinle ilgili bir karar vermeyi zor bulan bir yapısı var açıkçası. Tam olarak kendisini net ifade edemiyor. Yani sizinle bir gelecek olur mu olmaz mı bunları daha öncesinde düşünmüş ama bazı şeylerin yani sessizce ortada bırakmış. Yani sessiz kalıyor bazı durumlarda diyebiliriz. Ee, ama kalbinde bir kısım size açık. Burada para dokuzlusu hani e, sizi güzel e, buluyor ve bu insana iyi geldiğinizi de düşünüyor çoğu noktada ama bazı şeyler ters giderse, bazı şeyler umduğu gibi olmazsa diye korkuları da var. Hani bir korku düşünce, e, korku düşüncesi döngüsüne hapsetmiş kendisini diyebiliriz ve sizi oyaladığı durumların da mevcut olduğunu görüyorum. Yani hissiyatı yok diyemeyiz. Size bir şeyler şey yapmak istiyor, söylemek istiyor ama yine de bu sizin kendi güzelliğinizle, kendi duygularınızla, kendi yakışıklılığınızla ve bu insana verdiğiniz değerle ilgili bir şeyler. Kendi duygularına baktığında biraz daha oyalayan bir yapısı var. Yani bu insana ciddi bir şeylerle ya da bir barışmayla ya da bir başlangıçla gittiğinizde, yani size söyleyeceği şey, şu an bazı şeylerden emin değilim. Kendimi iyi hissetmediğim noktalar var. Kendim için zaman istediğim bir dönemdeyim. Çünkü ilişkiye dair, aşk, aşka dair konularda kendimi boş hissediyorum. Kendi içimde boşluklarım var. Ve bunu işte işle, parayla, maddiyatla doldurmaya çalışıyorum. Bazı konuların seninle bilgisi yok. Ama mesafe istediğim bir dönem içerisindeyim. Ama uzaktan da seni stalkluyorum, uzaktan da seni izliyorum. Ee, ve çevremdeki insanların etkisi altında kaldığım durumlar var. Hayatımdaki tek kadın sen değilsin ya da tek insan sen değilsin. Odağımın kaydığı başka kişiler, çevredeki insanlar var. Ama kimsenin beni anlamadığını düşünüyorum. Kendimi düzeltmek zorundayım. Kendimi aşka dair konularda, ciddi konularda düzeltmek zorundayım. Ee, ve aslında şu an kendimi bulmaya çalıştığım bir dönem içindeyim. Yani bu kişi böyle söylüyor. Biraz karışmış. Yani maddi konulara da gitmiş kafası ve işte hayatında etkilendiği başka enerjiler, başka insanlar. Şimdi bu insanları siz biliyorsunuz. Mesela burada iki tane kraliçemiz var. Mesela ben buraya iki kadın demek istedim ama cinsiyetinize ve yaşam koşullarınıza, ilişki tipinize göre bu değişecek. O yüzden siz çevredeki insanları zaten biliyorsunuz, bu insanın enerjisini yiyen. Ama durumunda, yani kalbine tam ortada da baktığımızda gerçekten e, sizi güçlü gören, size ilgi duyan, sizi hayal eden bir yapısı var bu kişinin. Tamam mı? Devam edelim şimdi şöyle bir. Size başka ne söylemek isterdi bu insan diye. Şöyle bir odaklanalım bakalım. Bayağı konuşturduk ama çok duygusal bir şeyler alamadık. Yani bir şey hissediyor ama kendi duygu dünyasında e, karmaşaları olan e, bir kişilik. Kupa onlusu, para beşlisi, güç. Ya şöyle bir baktığımda bakın çok da farklı bir şey söylemiyor. Yani sizinle daha önce bir birliktelik istemiş ya, kendi hayatında zaten bu insan sevgiye açık bir insan aslında. Hani mutlu bir aile, mutlu bir yuva isteyen bir insan. Sizinle de bunu istemiş, hatta siz de bu ışığı bunu görmüş ama daha sonrasında kendi kendini yalnızlığa ittiği konular olmuş. Bu maddi konular da olabilir. Yani maddi açıdan da bir sıkıntıya düşmüş olabilir. Ve sizin bu duruma karşı, çok pardon, çok özür dilerim.
Sizin bu duruma karşı ne kadar güçlü kaldığınızı, gerçekten siz çok güçlü bir yapınız olduğunu düşünen bir insan var ama bu ilişkide de bazı şeylerin kısır döngüye girdiğini düşünen bir kişi. Yani mutlu bir aile istiyor. Evet, temelinde sizinle ciddi bir birliktelik var ama size söyleyeceği şey mesela şu. Ben seninle ciddi bir şeyler düşündüm. Biz bir aile olabilirdik ya da ciddi bir ilişkiye başlayabilirdik ya da gerçekten birbirimizle bir sevgi ortamı kurabilirdik ama ben bir yalnızlık içerisindeyim. Yalnız hissediyorum kendimi. Sen bana göre çok güçlüsün ve bazı şeyler bu ilişki içerisinde kısır döngüye girdi. Yani bir döngü içindeyiz. Sanki bu döngünün içinden ben çıkamıyorum. Aynı zamanda benim egolarım da var. Bu egolarımı da yerle bir etmek istemiyorum. Bazı şeylerin yaptığım hareketlerin altında ezilmek istemiyorum dediği bir nokta. Ve aynı zamanda işte maddiyatla uğraşıyorsa bu kişi, özellikle bir patron ya da işte yani paraya düşkün bir kişilikse mesela çok fazla borç alıp borç ödediği bir dönem içerisinde kendisi ve bundan dolayı kendisini bir fakir hissediyor. Şimdi kendisini fakir hissetmesi de maddiyatçı bir insan olduğundan kaynaklı olarak ilişkiye bakış açısını da değiştiriyor. Yani bir bütün olarak kendi kendini bloke eden bir yapı. Tamam, duygularından bahset bize, devam edelim. Kılıçası, kader çarkı, kupa prensi, değnek ikilisi, değnek şövalyesi, kupa yedilisi, aşıklar. Şimdi bu insan diyor ki ben seninle yepyeni bir başlangıç istiyorum. Bizim bir şans, bir fırsatımız, yeni bir başlangıcımız var. Ama bunun için daha çok bir de- değişim ve dönüşüm sürecindeyiz. İkimizde de bir şeyler değişiyor. Özellikle bana yük olan durumlar var. Maddi açıdan da kendimi değiştirmeye çalıştım ve e, duygusal konularda da kendimi değiştirmeye çalıştığım bir dönem içerisindeyim. Ve işte bu senin duruşunda beni korkutuyor bazen dediği bir durum. Ama sana tekliflerle gelmek istiyorum. Sana bir teklifte bulunacağım. Özellikle bu değişim sürecinden sonra. Çünkü başından beri biliyorum ki bizim için bir fırsat, bir şans var. Sen benim için bir fırsatsın. Yepyeni bir şeysin hayatımda. Yepyeni bir tat. Ee, bazı değişmesi gereken konular var. Sende de bende de. Ben bunun üstesin, bunun üstüne bu girdiğimiz kısır döngüde, bu yaşadığımız aynı olayların devam etmemesi için bir teklif geleceğim, bir teklif sunacağım sana. Çünkü uzaktan seni izliyorum, uzaktan sana bakıyorum. Yani bir türlü gözümü senden ayıramıyorum. Ama kafamın karışık olduğu konular, bakın kupa yedilisi ve aşıklar kartı. Özellikle üçlü ilişki varsa mesela ya da bu insanın hayatında başka birisi varsa bu konuda kafası karışık ya da işte biraz çevresinde yani başka karşı cinsten başkaları var. Bakın bu insanın çevresinde karşı cinsten başkaları var ve bu insanda kafa karışıklığı yaratıyor. Duygularından emin olamadığı noktalara getiriyor bu insanı. Ama her ne olursa olsun burada bakın değnek şövalyesi ve kılıçası sizinle bir başlangıç yapmak, yeni bir başlangıç yapmak isteyen bir insan ama kendi blokajı da işte bu kafasını karıştıran durumlar. Şimdi bu insan size ne söylerdi mesela? Derdi ki Evet, ben sana duygularımla bir adım atmak istiyorum, gelmek istiyorum. Kendimi de yalnız hissediyorum. Senin için değişmem gereken konular da var. Yani biz sana bir teklifle gelirsen bu başlangıçta mutlu bir aile kurarız. Bunu biliyorum, bunun farkındayım ama işte iki kişi arasında kaldığım, iki durum arasında kaldığım, ikililik yaratan durum hayatımda çok fazla var. Bu da benim bende kafa karışıklıklarına sebep oluyor. Benim bu ilişkiye, bu aşka biraz daha karamsar yaklaşmama sebep oluyor. Yoksa ben sana duygularımla gelmek istiyorum. Seni de izliyorum. Ama biraz da egoist bir insanım. Bakın duygularıyla gelse bile böyle bir şövalye değil, kupa prensi olarak geliyor. Şurada da değnek şövalyesi. Yani hızla geliyor. Böyle duygularını yansıtma konusunda da biraz toy bir enerjide geliyor. Ama gelmek istiyor mu? İstiyor. Peki gelecek misin? Yani bir sonraki hamlen ne mesela? Bir sonraki hamlen için bize ne tüyo verirsin? Değnek yedilisi. Mücadeleye devam. <laughs> Kılıç prensi. Değnek dokuzlusu. Adalet ve bir kart kendine attı. Para sekizlisi. Şimdi bir sonraki hamlesi için bize verdiği tüyo, söylediği şey şu. Seninle hala mücadele ettiğim ve çatıştığım konular var. Kendi içimde de çok fazla çatışmalar yaşıyorum. Değnek yedilisi, görünmeyen düşmanlıklar. Yani bir düşman yoktur ama adam elinde bir sopa, diğer sopalara vurmaya çalışır. Yani şimdi kendi içinde çok fazla çatışma yaşadığı konu aslında isteği şu. Şurada bir üçlü yani ve değnek yedilisi bunlara bakıyor. Yani yeni bir başlangıç, mutlu bir aile, güzel bir birliktelik, böyle aniden size getirdiği haberler falan filan. Yani bunları düşünüyor, bunları istiyor, söylemek de dile getirmek de istiyor ama kendi içinde çatışma yaşadığı çok farklı konu. Çünkü dediğim gibi burada bir çat, kader çarkı düz pozisyonda, yani yeni bir şeyler, de, değişmesi ve dönüşmesi gereken şeyler. Bu yüzden kendi içinde yaşadığı çatışmalar söz konusu bu insanın ve kendisini e, yalnız da hissediyor, fakir de hissediyor böyle bir dönem içerisinde. Ama söylediği şey, evet bir adım atmayı düşünüyorum. Biraz ani, biraz toy bir enerjiyle, yani belki çok güçlü bir şey değil. E, kendimi sana karşı çok fazla savunduğumu hissediyorum çünkü. Birbirimizi değiştirdiğimiz için korktuğum şeyler var ve şu an çalışıyorum aslında bazı şeyler için. E, çünkü kafa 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 <laughs> konuşamadım, kafa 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 karışıklığı yaşadığım çok fazla durum var. E, ikilemde kaldığım, iki kişi iki durum arasında kaldığım konu çok fazla. Ve benim işte söylediğim gibi yani egolarım da var yani e, öyle güçlü bir insanım. Ben de güçlü bir insanım. Senin de güçlü olduğunu biliyorum. O yüzden nasıl bir adım atacağımı tam olarak kestiremiyorum ama bu ortamda bir adalet sağlayacağım. İkimiz için de bir adalet getireceğim. Yani yaptığım her şey her ne olursa olsun atacağım adım Adaleti sağlamak, bizim için adaleti sağlamak adına olacak. Yani istediğimiz şey şuydu: mutlu bir aile, mutlu bir birliktelik ve bir araya geliş. Bunu sağlamak istiyorum. Bunu sağlayacak hamleler yapıyorum ama korktuğum şeyler var. Şu an belki o yüzden biraz mesafe istiyorum ve uzak duruyorum ama hepsi bunun için. Hepsi aslında adaletli bir şekilde bir şeylerin dört dörtlük olması için. Yoksa sana bakın burada kupa prensi, kılıç prensi, değnek şövalyesi, kılıçası. Yani sizi izlediğini de söylüyor bir şekilde bu insan. Bir şekilde gözü sizin üstünüzde ve bir şekilde zaten bir teklifle gelmeyi düşünüyor, bir adım atmayı düşünüyor ama kendi içinde yaşadığı çatışmalar, pardon, ve kafa karışıklığı yaşatan durumlardan dolayı korkuları var. Tamam. Devam edelim. Hadi bakalım şöyle. Yani aranızda bir şeyler yaşanmış, yaşanmış, duygusal bir şeyler hissetmiş. Ee, ama işte e, değişimden korkan ve işte e, çevredeki, çevredeki insanlardan, çevredeki enerjilerden etkilenen bir insan. Kılıç kraliçesi, kupa dörtlüsü, büyücü, değnek ası, kılıç üçlüsü. Kılıç üçlüsünü görmeyeli uzun zaman <laughs> olmuştu. Şöyle bir anlayalım şunu, durumu. Balık, pusula, cambaz, kaplumbağa, güneşin kızı. Tamam. Ben aranızdaki durumu şöyle bir özetleyeyim. Ee, şimdi bu insanla birbirinize bir şans yaratmışsınız. Şanslı bir döneme giriş yaşa, yaş, şanslı bir döneme girilmiş ve aslında fırsatları uzatmışsınız birbirinize ama karşılıklı olarak çok özgür davrandığınızı görüyorum. Ya da belki de direkt karşı taraf özgür davrandı. Birbirine çekilen restler olmuş. Ve uzattığınız kupaları, fırsatları, şansları göremediğiniz noktalardan geçilmiş. Şimdi burada büyücü kartı çok güçlü bir kart ve yanında bir cambaz kartı. Yani bu insanla bir iletişim olmuş, iletişime girilmiş ya da hala iletişim devam ediyor olabilir. E, ama işte bu girilen iletişimde e, bu insanın size yaşattığı bir takım cambazlıklar, yani nedir bu entrikalar, oyunlar dönmüş. Bir oyun yaşanmış yani. Büyücü kartı güçlü bir karttır, gizemli bir karttır. Bize iletişimi e, simgelediği gibi aslında habere, habere geçmeyi, aynı zamanda belki aranızda işte karşılıklı büyü yapma falan. Bu takım konularda olabilir. Çünkü bakın bir büyücü kartı ve altına tam da cambaz kartı, belki büyü yaptırılan durumlar olmuş olabilir bu insanla size karşı. Tamam mı? Ee, ya da girdiğiniz iletişimde arada net olmayan konular ve bu insanın size e, bir takım e, entrikalar yaptığı ve sizin bunu öğrendiğiniz olabilir ya da belki de bu düşüncelere girdiniz. Her neyse güncelde bu var. Yani bu e, net olmayan şeylerin temelinde bu yatıyor. Öyle söyleyeyim ama burada yine bir değnek ası sizin için bir e, fırsat doğuyor. Özellikle mesela taşınma, şimdi mesafe Olanlar için arada mesela bu mesafe engeli bitecek. Burada söylemek istediğim şey bu. Net bir şekilde mesafe engeli kapı, kapanıyor. Eğer bu insanla evliyseniz mesela bir aile düzeni gözüküyor. Yani bir fırsat, her ne olursa olsun bu insanın yanında olacağınız, belki aynı evi paylaşacağınız bir fırsat doğuyor sizin için ve bu kalbinizi kıran durumlarda. Bu kılıç üçlüsünü hatırladınız mı? Nedir bu kılıç üçlüsü? Bize ihaneti, yalanı anlatır. Kalp kırmayı anlatır ve üçlü ilişkiyi anlatır. Temelinde bu yatar. Ve bu durumun üstünde özellikle aldatılanlar varsa ya da ihanete uğrayanlar varsa ya da bir şekilde kalbi kırılmışlar varsa bu, bu durumun içinde bir güneşin kızı, yani bu nedir? E, bu konuda kalbinizin kırıklığınızın, kırıklığının artık geçeceği, karşı tarafın buna bir hamle yapacağı, bakın toprak ve e, ateş grupları ön planda, bir hamle yapacağı ve yeniden güçleneceğiniz bir döneme bir e, giriş yapılacak. Yani bir iletişim olacak zaten bu kişiyle ama egolarından dolayı tam net olmayan şeylerle e, geliyor size. Çok net ifade etmiyor kendini. Gizlediği, sakladığı bir yönü hala daha var. Tamam. Şöyle bir devam edelim. Bu insan size ne söylemek isterdi? Bir de e, konuşturma kartlarımızdan alalım. Pişmanlık var mesela bu insanda, bir şeyden ötürü bir pişmanlık. E, yani üzgün olduğu bir şey var kalbinizi kırdığı konularda. E, ve bir şekilde yani size gelmek isteyen bir insan, tamam mı? Bakın diyor ki, şimdi okuyalım. Sana yaşattığım tüm kötü şeyler için çok üzgünüm. Bana kendimi evimdeymişsin gibi güvende hissettiriyorsun. Beklentilerini karşılayabilir miyim gerçekten bilmiyorum. Senin için hazır değildim ama senin için geri döneceğim. Vazgeçilmezsin. Senin olmak istiyorum. Artık korkmuyorum. Sorumluluk almaya çalışıyorum. Şimdi şundan, şu konuşturma kartlarından net olarak anladım. Çünkü bu kartlarda çok güzel şeyler de var işte böyle. Ee, bu şimdi şu kartlardan anladığımız nedir? Bu insan sizin kalbinizi kırdığı bir durum yaratmış ya da tam net olmayan e, şeylerle geldiği için kafa karışıklığı, bir şekilde sizin hayatınızda kafa karışıklığı yaratan durumlar ortaya çıkarmış ve korkmuş aslında. Yani bu ilişkiden korkmuş, e, size verdiği sözleri tutma konusunda hazır olmadığı noktalar varmış. Şu an biraz daha bunlar için sorumluluk almaya çalıştığı ve sizden vazgeçemediği bir noktada bunu fark ediyor diyebiliriz bu insan için açıkçası. Yani bunları söylermiş size, bunları söylemek istermiş ve bir iletişime e, geçilmiş olabilir ya da yakın zamanda evet bir iletişime geçilecek diyebilirim. Çünkü bu insanın bir patlama, bir nok- kırılma noktasına doğru yaklaşmaya başlamış kendi içinde. Bir pişmanlık yaşadığı ya da bir şeyleri gerçekten söylemek istediği, bakın ne kadar güzel konuştu, yani bir adım atacağını da söyledi zaten kişi kendisi. Böyle söyleyebiliriz bu insan için.
Yani umarım sizin için hayırlısı olur. Konuşturduğumuzda aklınızdaki kişi, kartlarımız bu şekilde çıktı, bu şekilde verdi. İnanın bana kolektif açılımlarda tutarlılık gösterir. Ben kendi adıma izlediğimi söyleyebilirim. Ben fal izliyorum. <laughs> Kolektif açılımları da yani hatta özel açılımlardan e, bazen uyumlandığım insanlarca bir tık daha iyi geldiğini bana fark ettim diyebilirim. Yine de buna rağmen eğer kolektif açılım sizin için yeterli olmuyorsa, hikayeniz başkaysa ya da e, yani çok daha derinlerini merak ediyorsanız özel açılım alabilirsiniz. Aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim olacak. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Eğer açılım beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz ve rezone olduysak bana abone olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz için hayırlısı olsun. Kendinize çok iyi bakın.